Bugün gerontoloji bölümünü inceleyeceğiz. Üniversite sınavına hazırlık sürecinde birçok öğrenci e, karar vermişken, ne meslek ne bölüm seçeceğine karar vermişken bir tarafta da kararsız bir kitle var ve onlar da bölüm meslek arayışına giriyorlar. E, onlar için tavsiye edebileceğimiz ya da bilgiler verip araştırmasını, alternatifleri arasına almasını önerebileceğimiz bölümlerden birisi de gerontoloji bölümüdür. Şimdi bu videoda gerontoloji bölümüyle ilgili istihdam alanları, K P S S atama puanı, içeriğiyle ilgili, çalışma alanlarıyla ilgili kısaca bilgiler vereceğim. Şimdi gerontoloji nedir? Gerontoloji yaşlılık ve yaşlanma bilimi olarak karşımıza çıkıyor. E, çeşitli gözlemsel testler aracılığıyla yaşlılık sürecinin incelenmesidir. Ama bu incelemenin yanında e, sadece tek bir noktaya odaklanmak değil de yaşlılığın fiziksel, psikolojik ve sosyal açıdan ayrı ayrı ele alınıp değerlendirilmesi ve ortaya çıkan veya çıkabilecek bu sorunların giderilerek yaşlılık sürecinin daha sağlıklı ve daha kaliteli bir şekilde geçirilmesine yönelik çalışmaları içerir. E, bu alanda da çalışmalar yapmayı gerektirir. Üniversite derslerine baktığımız zaman ne söyleyebiliriz? Anatomi dersini görebiliyoruz. Başlıcalarını sayacağım ben size. Yaşlılık fizyolojisi, yaşlılık psikolojisi, e, sağlık ekonomisi, yaşlı bakım modelleri ve yaşlılık planlaması gibi derslerin olduğunu da görüyoruz. Dersler sadece teorik değil, teori, teorinin yanında uygulamalı dersler de yine mevcuttur. Ve zaman zaman bölüm araştırmasında şunları da görebilirsiniz yaparsanız eğer, e, hastalara ziyaretlerde de bulunabiliyorlar. Şimdi çalışma alanları en çok merak edilen konulardan birisidir. Nerelerde çalışır gerontologlar? Huzur evlerinde, e, hasta bakım evlerinde, çeşitli sağlık kuruluşlarında, hastanelerde, sigorta şirketlerinde, rehabilitasyon merkezlerinde ve yaşlı dinlenme evlerinin de e, istihdam alanlarından olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Atamalarına baktığımız zaman ise iki bin yirmi dört yılında dört Mart iki bin yirmi dört tarihinde Sağlık Bakanlığı yüz elli tane gerontolog ataması yapıyor. Ve bu yüz elli tane gerontolog atamasından taban puanın elli yedi olduğunu görüyoruz. elli yedi e, en yüksek puan da yanlış hatırlamıyorsam seksen civarıydı. seksen seksen bir aralığında bir puan olması gerekiyor. Yine iki bin yirmi dört YÖKAtlas verilerine baktığımız zaman ise Türkiye'de sekiz tane üniversitede gerontoloji bölümü vardır ve buralarda yaklaşık üç yüz yetmiş civarı bir öğrenci alımı yaptı. Doluluk oranına baktığımız zaman e, doluluk oranının çok yüksek olduğunu söyleyebiliriz. E, hatta araştırma yaparken e, sadece kayıt yaptırmayan birkaç kişi boşluk bırakmış, onları görebildik. E, genel itibariyle bölüm kontenjanları, doluluk oranı yüksek diyebiliriz. Şimdi bir bölüm seçerken en çok merak edilen konulardan birisi de bu bölümün geleceğiyle ilgili kafamızda oluşan sorular. Bölümün geleceği var mı? Bölüm gelecekte, e, ne halde olur? Gelecek vaat ediyor mu gibi sorular çok soruluyor. Şimdi, e, Sağlık biliminin gelişmesi, insan ömrünün ortalama olarak biraz daha uzaması yaşlılık döneminin daha uzun yaşanmasına neden oluyor ve doğal olarak uzun süren bir yaşlılık süreci ortaya çıkıyor. Ve burada da yaşlılık sürecindeki bireylerin sosyal, fiziksel, psikolojik açıdan çeşitli desteklere ihtiyacı olurken bunun yanında sadece yaşlı bireylerin değil, onların bakımından sorumlu kişilerin de bu hizmetlerden veya yaşlılık döneminin daha sorunsuz, daha kaliteli geçmesine yönelik bazı noktalarda destek alması gerekebiliyor. Gerontoloji bölümü yaşlılık süresinin uzamasıyla birlikte önemini daha da kazanacağı benziyor. Dünya genelinde de baktığımız zaman yapılan çalışmalarda bu bölümün gelecekte hem ülkemizde hem de dünya genelinde daha da öneminin artması bekleniyor. Sizler bölümle ilgili son kararı vermeden önce bölümün gereklilikleri, bölümün mezunlarının, mesleğin bölüm mezunlarından beklentilerinin neler olduğunu ve sizin kendi yetenek ve ilgi alanlarınızın bu alanlarla, bu çalışma alanlarıyla uyuşup uyuşmadığına bakarak bölüm tercihinde bulunabilirsiniz.